Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Valorant videosu, yani Valorant oynayacağız. İlk videom olarak kanalımın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hemen başlayalım. Uzatmadan hiç. Mağazama bakayım be. Evet, Yadigar taşı hançerleri var. Bıçak. Böyle. Bunu ben almayacağım. Anomali Phantom belki alırım, bilmiyorum. Ama almam ya da bilmiyorum ya. Almam arkadaşlar. Param yok çünkü de neyse. İyiymiş aslında da. Minima Şerif zaten hiç konuşmaya bile gerek yok. Evora'nın böyle asası bilmiyorum. Yani. Bu arada ben tam gaz mı girdim? Hayır. Heh. Tam gaz girecektim arkadaşlar. Video uzamasın diye. Yoksa bayağı yarım saat falan oluyor. Sonra onu kesmesiyle uğraşmayacağım hiç. Arkadaşlar rekabetçi ve derecesiz girerim ama seviyemi görüyorsunuz zaten 9. O yüzden yani bu kadar.
Karşılaşma bulundu.
Bulundu. Direkt Reyna main'im. Reyna'yı alacağım. Split geldi. Güzel harita. Severim. Oyuna ilk başladığım zaman bu harita gelmişti zaten.
Ne kadar kalpsiz oldu.
Benim diğer hesabım vardı 20 seviyelik. Sonra onu bilgisayara format atınca bazı nedenlerden dolayı gitti. Onda bayağı ünvan vardı, kart vardı. Steam bir tane vardı ama gitti maalesef. Şimdi bu hesabı açtık. Bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Anket yaptım. Anket yapıyorum. Short videosu atıyorum. Tutmuyor. Siliyorum. Tekrardan atıyorum. Tutmuyor gene ama bilmiyorum. Bu video inşallah tutar. Eğer arkadaşlar bir de 10 veya 20 beğeni gelirse bunu yani kamera alacağım ve kamerayla yüzümü göstereceğim. 10 veya 20 beğeni. Yorum da atın. Çok yani işte. Yorum da atın hangi oyunlar oynamamı istediğiniz ama yani bu kanalda full Valorant videosu çekeceğim ben. Öyle. Bakalım. Gaddar seçebilecek mi acaba? Seçer herhalde. Böyle herhalde. Taktiksel oynayacak herhalde. 4 instalok. Bir tane de 4 instalok. Bir tane de bu kadar. Karşı takım bilmiyorum. Kolay da değil, zor da değil. Kolay gibi sanki. Yeneriz belki.
Nasıl oynadığımı siz de göreceksiniz zaten. Böyle ne bileyim anket falan attım. Resimli anket. Hiç kimse görmemiş, beğenmemiş bile. Gece olduğu için mi acaba?
Burası cennet gibi bir yer be.
Bilmiyorum.
Ah, bu işe bayılıyorum.
Neyse. Ben direkt böyle. Ben almayayım kanka, sen alsana. Bundan gelmez inşallah. Reis oraya gidiyor, oraya gideyim ben de bari ne yapayım. Telefon. iPhone 17 Pro Max'im var benim. Neyse. Bu arada Smart Alice, Alice 612 kanalına da abone olmayı unutmayın. Onunla da videolar gelecek. Şu an o yok. Canlı yayın deneyebilirsem denerim.
Spike orada.
Açmayı tam bilmiyorum. Canlı yayında zaten ismim aynı YouTube'da. Bilmiyorum ama ismim güzel mi?
Birazdan dönerim.
Ne Reyna için de güzel mi ama bilmiyorum.
Gözlerini kapatalım.
Bay bay.
Bomba!
Böyle atalım. Neyse.
Dolduruyorum.
Birazcık sessiz olayım, odaklanayım oyuna arkadaşlar.
B'de düşman görüldü.
Tamam, güzel.
Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü.
Var mıdır? Öldük. Neyse, bir kişi aldık en azından.
Ayakta kalan son oyuncu.
İnşallah kazanırız.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
İlk videomu da kaybetmek istemiyorum. Bu arada kapak fotoğrafını pek yapmayı bilmiyorum.
Teçhizat lazım. Teşekkürler.
Öyle kafamdan uydurdum bir şeyler. Outlaw almayalım ya. Ben gene Ghost alacağım. Parayı biriktirip sonra Vandal'a geçerim. Klasik ikisi de. Spike'ı Clove alsın. Ne olur arkadaşlar like atın, gözünüzü seveyim. 10 veya 20 beğeni.
Bay bay.
B'de düşmanlar var. Bomba dostum yolda.
Böyle atayım da.
Ne görecekler?
B'de düşman görüldü.
Hayır hayır.
Ah.
Öldük.
Dolduruyorum.
Spike'ımız düştü. Sıradaki.
Spike B'de düştü.
Evet, kaybettik gibi.
Yavaşlatıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse, NT diyoruz. Gene de bir adam vurdu yani.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Vandal alabilirim artık.
Teçhizat lazım.
Bıçak gelirse eğer alırım. Yani iyi bir bıçak gelirse. Asil karambit gelmişti bir kere mağazama. Benim mallığım.
Bu mu Reis dediğiniz?
Alamamıştım. Çünkü gece 4'te gelmişti baktığımda. O yüzden gece gece 1085 lirayı bir yerden çıkaramazdım.
Ah, ultim hazır.
Geldi.
Ne görecekler ki?
Yes be!
Adios.
B'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Üç can. Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Güzeldi.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Pinti olma. Harca. Kalmaz elinde.
2-1. Raze almıştım ben. Neyse. Evet, MVP olarak ilerliyorum. Takımı da taşıyan benim herhalde, evet. Yenersek çok iyi olur arkadaşlar Allah. Demiş miydim bilmiyorum ama tekrardan deneyeyim. Smart Alice Alice yani Valox Game mi?
Teçhizat lazım. Sağ ol.
İsmini de değiştirmiş olabilir, bilmiyorum tam. Onunla da videolar gelecek.
Ah, beni biraz özleyin.
Kör ahmaklar.
Çok yazık.
Av başladı.
Bye.
Göremeyeceksiniz.
Çekilin yolumdan. Sus artık.
Ortada düşman görüldü.
Yok orada.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Neyse. Bam, bam.
Taraf değiştiriliyor.
Evet, 2-2 benim sayemde. <laughs> Yani kendim beğenmiş gibi olmasın ama cidden benim sayemde.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Teçhizat lazım.
Şimdi planımız ne?
Teşekkürler.
Neyse bakalım. İnşallah ölmem. 8, 2, hadi 10 kill alalım. 10 kill, 10 kill. Artık videolarımda zaten her maç 10 kill almaya alıyorum. Her maç 10 kill.
Burada main'im Reyna, tekrar söyleyeyim de. Main Reyna yani. O yüzden başka karakteri çalmayacağım.
Ucu ucuna gidiyoruz arkadaşlar.
Oynayamıyorum çünkü.
Hadi.
Böyle yani main'lerde VS'lerde Jett alıyorum. Tamam, güzel.
Bu noktaya döneceğim.
Orada.
Gözlerini kapatalım.
Bomba!
Güzel.
Görüşürüz. Düşman saldıran başlangıcında.
Olmadı. Neyse. Raze'in aim mükemmel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eğlence bitti.
Beşli bela.
Sakın ya, salmayalım. Kazanalım ya.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Vallahi kazanmak istiyorum ben. 10 seviye falan olurum herhalde. Ne alsam ne alsam.
Teçhizat lazım.
Bunu alalım. Dur ya. Göz almayalım bu sefer de, kalkan en önemlisi. Tamam. Ve eğim.
Bu senin için kardeşim.
Teçhizat lazım.
İmparatorluk.
Geliyor, tut.
Birazdan dönerim.
Tamam, hepsi orada. Bu iki mal ölürse ben burayı tutarım. Daha ölmediler. Güzel.
Spike B'de düştü.
Şunu alayım.
Spike B.
Frenler devrede.
Dolduruyorum.
Ağrı.
Ortada düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Geber.
Güzel. Nice.
Mevzuyu biliyorsunuz. Ekipmanı alıp aynen oraya dönüyoruz.
Vandal bu kadar.
Kimseden şikayet istemiyorum.
Teçhizat lazım.
Bu arada bu güzel. Mağazama gelirse ben bunu alırım Reyna.
Teçhizat lazım.
Dostun ismi Reyna.
Teçhizat lazım.
Pingim var. Kahretsin. Sıkıntı yok.
Ben kaçtım.
İşin bitti.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Sal bela bela.
Ortada düşman var. Orada.
Neyse oradaymış.
Tamam, şimdi gençleştim resmen.
Tamam. Saldık. Güzel.
Son sayı.
Teçhizat lazım. İçim içime sığmıyor. Hadi, işim gücüm var.
Bakalım bakalım. Bir anda ping çıktı sonra geri indi. Bazen böyle şeyler oluyor. Evimde modem yok. Bu kadar ayrıntıya niye girdim bilmiyorum. Evimde modem yok. Teyzemlerden bağlanıyor. Aa, konuşmuyorum ben pingle alakalı. Benim burada olduğumu öğrenirler.
Orada.
Bu sefer direkt alacağım ben.
Hemen döneceğim.
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz.
Yoklar sanki ha.
Bye.
Bomba dostum yolda.
A'dalar herhalde. Aynen. Gidelim biz bir A'ya. Lan
Spike A'da düştü.
nasıl ya? Eğim kaydı bir an. 12 4 1.
Bakın şimdi.
Aslan ne yapıyorsun?
Yavaş yavaş.
Veley. Veley. Evet. La la la.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi alırız lan.
Av başladı.
Alırız alırız. Neyse. Tamam.
Kazanan alır.
Üste döndüğümüz gibi yatacağım.
Arkadaşlar kazanacağız.
Hak ettim bence.
Alırız. Alırız alırız. Bu sefer oradan gelecekler. B'ye geliyorlar yani. Ben gene burada duracağım. Hiç şey yapmayacağım. Ses etmeyeceğim. Gelirlerse eğer. Eğim. Tamam, burada duruyoruz.
Hemen döneceğim.
Baba ok atmasın diye burada böyle duruyor.
Bitti.
Bomba!
Spike yerleştirildi.
B'de düşman görüldü.
Bitti.
Üç can. Ultim hazır. Titriyecekler.
Hayır.
Saldıranlar kazandı.
Arkadaşlar kaybettik. Ah. Gene de iyi oynadım ama. Zaten görüyorsunuz takımın halini. Hem MVP oldum hem de taşıdık. Anasını satayım. Dediğim gibi takımım iyi olsaydı 10 seviyemizde olduk. Takımım iyi olsaydı alırdık bu maçı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hadi like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.